Amcaların yanına girdi Yalçın abi çalışırken. Orada üst katta ben çalışıyordum. O işi terk etti. Ben de çalışırken benim bilemde bilesim vardı. Kirayı verdim. Kendisi evde oturuyor. Bana diyor nereye gidersen git. Affedersin kerhaneye git bana sigara parası getir. Nereye gidersen git.
Bir saniye bekler misiniz hanımefendi?
Ya benden zaten
Zort mu geldi?
He?
çocuklarımı alamazsın. Ben seni görme şey hakkını ihmal etmiyorum ki.
Niye alamıyorum? Çocuklar benim üstüme değil mi?
Ben sana çocukları zaten gösteriyorum.
Makine bana vermedi mi?
Gel gör, istediğin zaman gör çocukları.
Makine bana vermedi mi?
Ben mahkeme kağıdı herhangi bir şey gelmedi bende. Ben on dört yaşına girdim çocukları.
Mahkeme kağıt gelmedi mi sana? Çocuklar benim üstüme değil mi?
Bir buçuk çocuğum çocuğum biri bir buçuk yaşındaydı bıraktığında.
He, bir buçuk yaşındaydı, iki buçuk yaşındaydı.
Biri iki, biri iki buçuk yaşındaydı.
Ha, bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir saniye. Adem Bey.
Efendim.
Sizi Aynur Muradiye koca mı terk etti?
Evet.
Niye terk ettin? Gül Hanım'la neredeydin? Gül Hanım'ın yatağında ne yapıyordun? Ben millet adamların içinde çalışıyordum. Elim millete değiyordun. Adam olsaydın sen Gül Hanım'ın yanında yatağında yatmazdın lan şerefsiz.
Hayır ki asıl şerefsiz olan sensin.
Lan pezevenk!
Cinganları tutmaya giderken onu düşünmedin mi sen?
Kavat! Şerefsiz!
Ne dedi arkadaş, anlamadım.
İnsan, insan ol biraz insan.
Ben insanım.
Ben sana her zaman gel gör dedim çocuklarını.
Yalçın abi bana küfür ediyor. Pezevengin kızı diyor.
Hanımefendi sizden bir şey rica edeceğim. Sizi stüdyodan çıkartırım. Bakın rica ediyorum hanımefendi.
Bana öyle diyor Yalçın abi, öyle diyor bana, öyle diyor telefonlarda.
Güzel kardeşim, az önce ben burada eşek miyim, anırdım mı? Türkçe bir şey söyledim. Küfürlü konuşursanız stüdyodan çıkartırım. Rica ediyorum ya. Adam diyor ki, Adem Bey duyuyor musunuz beni?
Evet duyuyorum Yalçın Bey.
Diyor ki ben istediğin zaman gel çocukları gör dedim diyor. Buna cevap verir misiniz?
Evet, evet.
Yalçın abi diyorum çocukları bana gönder.
Yalçın Bey.
Bir ay bende kalsın.
Yalçın Bey.
Efendim.
Evet, e, dün konuştuğuma dair onun ses kayıtları var bende.
Tamam aradım.
Adem sen İstanbul'da mısın?
İki gündür. İki gündür arıyor beni zaten.
Arıyorum.
Adem sen İstanbul'da mısın Adem?
Arıyorum.
Hayır hayır ben de Zonguldak'tayım.
A
Benim çocuk benim çocuğum Yalçın abi bana biyolojik anne demiyor. Oğlum diyorum, kurban olayım. Çok...
Hanımefendi siz kocanızı niye terk ettiniz?
Kocam niye terk etti? Ben atölye tekstilde çalışırken akşama kadar bu gidip başkasının yanında beraber oluyor.
Evet.
Bundan gittik Göztepe'ye gittik.
İspa Yalçın, Yalçın Bey,
Göztepe'de orada say şeyde kaldık, villada.
Buyurun, buyurun, buyurun.
e, ispat istiyorum. Bunlara ben karşı onun yaptığı şeylere boynunda yarım deşibilik vardı. Gitti başka el alemin adamlarına verdi bu.
Oh verdim.
Ben ispatlayacağım.
Oh verdim.
Ama o konuşmalarına rağmen o da ispatlayabilecek mi acaba?
Oh verdim. Var mı diyeceğim? Verdim. Adam olsaydı sen yeseydin. Adam olsaydı sen yeseydin.
Ya işte bak hiç tanımadığı adama gidiyor, boynunda yarım deşibiliğini veriyor.
Yiyettim. Oh verdim. Canıma değsin. Adam olsa sen yeseydin. Gülgır sana ne verdi?
İşte, işte bak canıya değdiyse şimdi oralarda arıyorsun.
Abi ne çok konuş.
Ben de sana diyorum ki gel istediğin zaman çocuğunu gel gör.
Çocuklarıma ver bana, çocuklarıma ver çocuklarıma.
Senden kimse çocuklarım benim biri on üç yaşı, biri on üç yaşında, biri on dört yaşında. Ben hiçbir zaman sonuçta ya sen kötü de olsan iyi de olsan sonuçta bunların annesisin.
Ben sana demedim mi telefonda? Niye göstermiyorsun?
dokuz ay, kar, dokuz ay karnına taşıdın. Ben sana hiçbir zaman çocuğu göstermemezlik yapmadım, yapmayacağım da.